Herkese merhabalar. Haftanın Fırsatları kanalına hepiniz hoş geldiniz. otuz bir Ekim Cuma günü BİM marketlere gelecek züccaciye ve tekstil ürünlerini hep birlikte inceleyelim. Bambu standlı cam sıvı sabunluk yüz doksan dokuz lira. Organizer saklama kutusu otuz beş lira. Sabunluklu lavabo organizeri iki yüz on dokuz lira. Çok amaçlı meyvelik elli beş lira. Yapışkanlı duvar baharatlığı üç yüz kırk dokuz lira. Desenli badya otuz dokuz lira. Dolap içi raf doksan dokuz lira. Plastik ürün çeşitleri kırk dokuz lira. Süzgeçli kesim panosu kırk beş lira. Kapaklı mikser kabı yetmiş beş lira. Rendeli saklama karıştırma kabı beş litre yüz elli dokuz lira. Kek, cupcake fanusu doksan dokuz lira. Kurutma topu yüz yirmi dokuz lira. Havlu saç bonesi kırk dokuz lira. Çift kişilik sıvı geçirmez lastikli alez iki yüz doksan dokuz lira. Koltuk örtüsü yüz doksan dokuz lira. Yastık alezi altmış dokuz lira. Tek kişilik sıvı geçirmez lastikli alez iki yüz yirmi beş lira. Farklı renklerde kristal yumak yüz dokuz lira. Farklı renklerde star yumak yüz dokuz lira. Çilek desenli kadın terlik punch işlemeli yüz altmış dokuz lira. Kadın eşofman altı yüz doksan dokuz lira. Erkek eşofman altı yüz doksan dokuz lira. Fermuarlı kapşonlu sweatshirt erkek iki yüz yetmiş dokuz lira. Kışlık erkek gömlek iki yüz kırk dokuz lira. Oduncu kadın gömlek iki yüz yetmiş dokuz lira. Oduncu erkek gömlek iki yüz seksen dokuz lira. Tam fermuarlı polar üst erkek üç yüz yirmi dokuz lira. Kadın spor ayakkabı altı yüz doksan dokuz lira. Erkek spor ayakkabı altı yüz doksan dokuz lira. Üçlü Zoe su bardağı yüz on dokuz lira.
on iki parça Zoe çay seti altı kişilik iki yüz yetmiş dokuz lira. Altılı Truva kahve yanı su bardağı yüz cc yüz kırk dokuz lira. Rose cam kavanoz bin elli cc yüz otuz beş lira. Çok amaçlı delikli kutu yüz yirmi dokuz lira. Duvar organizeri yüz dokuz lira. Yeşil renkli metal ürünler yüz dokuz lira. Tırtıklı meyve bıçağı yirmi beş lira. Çift taraflı balık börek tavası yanmaz yapışmaz üç yüz kırk dokuz lira. Kapaklı çelik pişir saklama seti beş yüz doksan dokuz lira. Dikdörtgen tabak yüz on dokuz lira. Çay bardağı seti yüz otuz beş lira. Kahve fincan seti dört yüz yetmiş beş lira. Meşrubat bardağı üç yüz cc yüz yetmiş beş lira. Cam saklama kabı iki bin beş yüz cc yüz doksan dokuz lira. Elegant dikdörtgen servis tabağı yüz kırk dokuz lira. Borcam fırın tepsi seti dört yüz doksan dokuz lira. Derin tencere dört yüz doksan dokuz lira. Karnıyarık tenceresi beş yüz yirmi dokuz lira. Oyuncak mutfak seti sekiz yüz altmış dokuz lira. Lisanslı pilli abajur yüz doksan dokuz lira. Çay makinesi bin iki yüz doksan lira. Yavaş sıkım katı meyve sıkacağı iki bin dokuz yüz doksan lira. Tam otomatik kahve makinesi on beş bin dokuz yüz doksan lira.